Çok ağrısı oluyor mu oğlum?
İlaç veriyorlar anne. Ağrı falan duymuyor.
Ah evladım ah.
Doğrudan hastaneye gidiyoruz değil mi?
Evet nine.
Menekşe nerede? Emniyette mi?
Halil var yanında.
Halil deme bana. Yavrum onun yüzünden bu halde.
Anne. O iş öyle değil. Halil'in bir kabahati yok. O da şey oldu Kadir gibi. İyi ama. İyi, çok daha iyi. Gerçekten onun yüzünden değil. Anlatacağım sonra.
Tamam tamam. Çok yolumuz var mı?
Biraz.
Vay vay vay. İstanbul'da dedikleri kadar varmış.
Hah, Menekşe arıyor. Alo.
Abi, indiler mi?
İndiler indiler, taksideyiz. Hastaneye gidiyoruz.
Ver bana ver.
Bir dakika.
Menekşe, yavrum.
Ninem, hoş geldin, nasılsın?
Nasıl olayım yavrum? Sen?
Abim için çok üzülüyorum nine.
İyi olacak kızım. Abin iyi olacak. Ne zaman göreceğiz seni?
Ya ben götüreceğim sizi oraya.
Ne diyor abim?
Getirecekmiş bizi. Hadi görüşürüz yavrum.
Alo Menekşe, neredesiniz?
Annemle de konuşsaydım abi.
Neredesiniz dedim.
Kahvaltı ediyoruz pastanede.
Çok oyalanmayın dışarılarda. Dikkatli olun hadi.
Tamam.
Vermedin konuşayım.
Yahu göreceksin bugün bol bol konuşursunuz.
İnşallah. Nereye gidiyoruz?
Şu taraftan.
Hay anam ya. Vallahi mahvetti bu berber benim yüzümü. Abi de koku sürdü. Yemin ediyorum leş. Eh. Hah geldiler geldiler.
Hasan? Ne oldu? Y- yoksa...
Ay yok bir şey, yok yok. İyi iyi yatıyor hala. Öpeyim.
Olan oldu. Gözyaşı döksen ne fayda. Dua et oğlun için. Çocuklarını sana bağışlaması için dua et Allah.
Kadir nerede?
E, ben sizi götüreyim buyurun.
Gel anne gel.
Ben de göreceğim.
Bana bak. Feryat figan etmek yok ha.
O kadar kötü mü?
Yok anneciğim yok. İyi ya. Aa, gel. Gel nineciğim. Ee, Geç.
Tamam anne. Tamam. Yapma böyle işte.
Ne çok şey takmışlar orasına burasına.
Hepsi onu rahat ettirmek için kızım.
Rahattır değil mi?
Demin baktım uyanıktı. Dalmış yine.
Ah Kadir'im. Ah ciğerimi yaktın.
Kes zırlamayı. Hadi yürü gidelim, bir an önce başla işleme. Böbreğini almadan önce bir sürü test yapacaklarmış sana da.
Ben veremiyorum. Kan grubum A'ymış.
Ulan niye geldin o zaman salak?
Baba.
Niye ümitlendirdin beni? Madem bir işe yaramayacaktın, niye geldin ulan?
Ben oğlumu görmeye geldim. Burada. Şu kapının önünde durmam bile senden daha çok işe yarar.